Saf bir maddeye ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1, 2 ve 3 nolu bölgelerdeki saf maddenin öz kütlesi nasıl değişir? Şimdi öz kütle D eşittir M bölü V. Bakın bu soruda şu hataya düşmeyin. Aralıkları soruyor. Maddenin öz kütlesinin değişimini sormuyor. O aralıkta ne olmuştur? Şimdi aralığı sorduğu için birinci aralıkta değişmez. İkinci aralıkta ise hacim artıyor, kütle sabit, azalır. Üçüncü aralıkta ise değişmez. Bu durumda A. Soruyu şu şekilde sorsaydı, kütle hacim grafiği verilen sıvının birinci bölgeden üçüncü bölgeye kadar olan kısımda öz kütle değişimi nasıldır deseydi, o zaman işler değişirdi. Bu durumda ne yapacaktık? Eğimlerine bakacağız. Bakın burada yine azalır hemen diyebiliriz. Bak burada misalen buradan sıfırdan gelmiş. Buradaki eğime alfa, buraya beta dersek, beta büyüktür alfa ise 1'deki öz kütlesi 2'deki öz kütlesinden daha büyüktür. Bu hataya düşme, ÖSYM bunu sordu.